Tamam, kayıttayız.
Ben okumuyorum.
En iyisi.
Baba parası.
Tertemiz.
Ah, mis.
Neden ne iş yapıyor?
O da iş yapmıyor.
Nasıl?
Dede parası.
Dede ne iş yapıyordu?
Onun da işi yok.
Adam sikeyim, ne yapıyor?
<laughs> Sülaleden amına koyayım.
Ay amına.
Çok garip bir video.
Böyle pat diye Noel Baba düşse bıyıklı sakallı böyle geyikleriyle ne yaparsın?
Bacamız olmadığı için düşünemiyorum, bilmiyorum.
Teyze sen de bizi trolledin ya.
Öyleyim ben.
O nasıl gülüş teyze?
Ve en önemlisi göz korneaları ananı sikeyim. Ulan kulağıma ne yapıyorsun amına kodum.
Ve en önemlisi kulağıma ne yapıyorsun lan?
Aranızda Görkem Karaaslan'ı sevmeyen var mı? Ben seviyorum da.
Şaka yapmak için öğretmenimin e-posta adresini artı 18 bir siteye kayıt ettiriyorum. Bu e-posta zaten kullanılıyor. Of, şu dansa bitiyorum ya. Mükemmel. Şimdi ben yapıyorum. Ya şu golf anasını ya. Birbirine mi değdirdi? Sen de jumpscare yapmazsın değil mi? Abi buradan... Abicim ne olmuş sana oğlum?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya?
Kafanda mantar çıkmış.
Fako beri bak beri beri.
İşte bu adam o. O adam düşmüyor ya. Bug'ını bulmuş.
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
<laughs> Ben zaten Halil. Çok komik söylüyor ya. Bir de yine Keloğlan eklemişler ya. Evet, Nusret abimiz bu sefer altın kahve içiyor. Aman Allah'ım. Nasip olur mu?
Cappuccino.
Olmasın, vazgeçtim. Cappuccino.
Anasını be. Böyle kral hareket görülmedi ya. Böyle bir şey görülmedi. Ben gidiyorum, kanalı bırakıyorum bu hareketten sonra. Allah belanı. Hanitle kavga ettikten sonra merak etsin diye telefonumu kapatırım. O sırada bildirimler. Bana bir şey olmuş gibi yapan kankim. Oğlum şarkı saldı lan. Şarkı aşırı sardı. Hop. Ah be, girmedi. Bu girecek mi? Alfalar asla korkmaz.
Erkeklere soru soruyoruz. Çek. 1. Düz saç mı, kıvırcık saç mı?
Kel.
Minyon kız mı, uzun kız mı?
Obez.
Esmer mi, sarışın mı?
Kel.
Tatlı kız mı?
Kötü.
Uzun tırnak mı, kısa tırnak mı?
Çingen olsun. Bana ne?
Balık etli mi yoksa zayıf mı?
Gergedan etli.
Kahverengi göz mü, renkli göz mü?
Kör olsun.
Kahverengi göz renkli göz değil mi?
Kör kör olsun.
Aha.
<laughs> Kahverengi renk değil mi?
Aha.
Voleybolcu kız mı, basketçi kız mı?
Spor yapmasın.
Dar kıyafetler mi yoksa daha böyle bol, oversize kıyafetler mi?
Bana ne?
Bu tartışılır, bayağı bir tartışılır bu.
Yo.
Tight mı, short mu?
Çıplak.
Bir şey geldi aklıma.
<laughs> Oo, kral.
Benim
Doğal makyaj mı yoksa hiç makyaj olmasın mı diyorsunuz?
Yüzü olmasın.
Yüzü olmasın. Arkadaş çok pozitif enerji saçıyor. Yeter ya.
Ya bulamıyorum. Nerede bilmiyorum. Nerede bu ya?
Melike!
Ay ne var be Melike Melike yeter ya.
Aa, Melike bulunmuş. Sonunda be, kurtulduk artık, bunu görmeyeceğiz. Melike. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız video benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.